Evet arkadaşlar, 22 numaralı soruda bir denklem vermiş. Denklemin diskriminantını bizden istiyor. Şimdi A sayısının, şunları bir düzelteyim arkadaşlar. A sayısının 1, B sayısının 4 ve C sayısının da M olduğu yerde diskriminant denilen ifade B kare eksi 4AC formülüyle bulunur ki bunda 7 olduğunu söylemiş. B dediğimiz şey 4'ün karesi arkadaşlar. Eksi 4 çarpı A'sı 1'dir, C'si de M'dir, eşittir 7 verilmiştir. O zaman 16 eksi 4M eşittir 7'den arkadaşlar 9 kaldığından dolayı M'i 9 bölü 4 olarak bulmuş oluruz. Bir sonraki soru bir denklem verilmiş. Çarpmaya göre terslerinin toplamını soruyor. Bir de toplamaya göre terslerinin toplamı. Sevgili arkadaşlar, 4'ün çarpmaya göre tersi 1 bölü 4'tür. 5'in çarpmaya göre tersi 1 bölü 5'tir. Ama toplamaya göre terslerini sorarsanız bu sefer 4'ün toplamaya göre tersi eksi 4 olur. 5'in de toplamaya göre tersi eksi 5 olur. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Çarpmaya göre terslerin toplamı derken 1 bölü x1 ve 1 bölü x2'dir kökler. Bunları topla diyor. Yani Türkçe köklerin toplamı bölü köklerin çarpımı şeklinde gelecek. Toplamaya göre tersler o zaman x1'in toplamaya göre tersi eksi x1'dir. Diğeri de eksi x2'dir. Burada da x1 ile x2'nin toplamını bizden istiyor. Tabii ki bundan önce yukarıdaki denklemde köklerimizin toplamını ve köklerimizin çarpımını yazmamız gerekiyor. Kökler toplamının formülü arkadaşlar eksi b bölü a'dan, oradan baktım eksi 2 geldi. Köklerin çarpımının formülü c bölü a'dan eksi 4 geldi. O zaman buranın cevabını arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Kökler toplamına eksi 2 dediğiniz için cevap 2 geldi. Buranın cevabında arkadaşlar kökler toplamını oradan eksi 2 söylemiştiniz bölü. Aşağıdan köklerin çarpımını da eksi 4 demiştiniz. Buranın cevabı da arkadaşlar 1 bölü 2 olarak sonuçlanmış diyebiliriz. <coughs> Devam edelim. Denklemin simetrik iki kökü olmasından bahsediyor. Arkadaşlar simetrik mutlak değerde başlangıç noktasından eşit mesafede sağa sola gidildiğinde oluşuyor idi. Bu simetrik köklerde arkadaşlar burayla burası aynı mesafede fakat işaretleri farklı oldukları için köklerin toplamını kesinlikle sıfır olması gerekiyor. Yani simetrik köklü şöyle düşünün. Eksi 4'e artı 4 toplamı 0, eksi 5'e artı 5 toplamı 0, eksi 6'ya artı 6 toplamı 0 şeklinde devam edebilirsin. O zaman ben kökler toplamını yazıyorum arkadaşlarım. Kökler toplamının formülü eksi b bölü a olacağından b'nin ters işaretlisi budur. Kökler toplamını siz 0 bulmuştunuz. O zaman 3m artı 6, yani buradan arkadaşlarım m'i eksi 2 tespit edebilirsiniz.
Bir tane denklem vermişler. Sonra kökler arasında bir bağıntı söylemişler. Ben baktığım zaman denklemin çarpanlara ayrılabileceğini gördüm ve çarpanlara ayırma yöntemi kullanarak ben köklerimi bulmayı tercih ediyorum. Tabii ki delta bayağı uzun olur. Buradan baktığınız zaman birincinin sıfıra eşitlenmesi ve ikincinin sıfıra eşitlenmesiyle köklerimizi tespit ettik. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyor? Birinci kök ve ikinci kök arasında şöyle bir bağıntı vermiş. O zaman bu eksi 2 ve bu 3 olmak zorundadır. Çünkü sıralama yapmış. O zaman şu sorunun cevabını da burada çözelim. 3 çarpı birinci köke eksi 2 dediniz. Sonra ikinci köke de arkadaşlar 3 dediniz. Eksi 6 vardır, 12 vardır. Cevabınız da tabii ki bundan dolayı 6 çıkacaktır. 26. soru arkadaşlar. Denkleminin kökleri arasında biri diğerinin çarpmaya göre tersi bağıntısı varsa. Şimdi çarpmaya göre tersi derken köklerden biri x1 olsun. Diğeri bunun çarpmaya göre tersi olacağına göre 1 bölü x2 şeklinde düşünebiliriz. Biri diğerinin çarpmaya göre tersine tersi bağıntısı varsa tersine eşit. Biri diğerinin çarpmaya göre tersine eşit diyelim. Evet, bağıntısı varsa m kaçtır diyor. Arkadaşlar buradan baktığınız zaman ikisinin çarpımının 1 olacağını göreceksiniz. Şimdi kökler çarpımı 1 ise ben bu denklemde arkadaşlar 2 üzeri 0 diyeyim. Şunlar da gözüme kötü gözüktüler. Artık orayı anladınız siz. Şöyle yazayım orayı isterseniz. Bir çarpımına göre tersi ne eşit diyeyim de fazla şey yapmasın. Evet, devam edelim arkadaşlar. O zaman x kare artı 3x eksi 7m eksi 4 ifadesi 0'a eşittir. Madem kökler çarpımını istiyorsunuz benden, kökler çarpımının formülü c bölü a'dan dolayı eksi 7m eksi 4 oldu. Burayı siz 1 demiştiniz. O zaman ben buradan eksi 7m eksi 4'ten cevabımı 3 bölü 7 olarak bulurum ama önünde de bir <coughs> eksi işaretim olacaktır. 27 numaralı soru, denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Arkadaşlar şöyle bir bağıntı vermişler size. Tavsiyem her zaman şuydu. Köklerinizin toplamını ve köklerinizin çarpımını her halükarda yazın. Hangisinden gideceğinizi soruya bakarak cevap verirsiniz. Kökler toplamının formülü 3'tür eksi b bölü a'dan dolayı. Kökler çarpımı da m eksi 4'tür. Tabii ki bilinen şu olduğu için ben bunun üzerinden yürümem gerekiyor. O zaman başlayalım. X1 artı arkadaşlar ikinciyi de topladım mı 3 olacak. X2'nin yerine 2 tane x1 yazıyorum. Yani buradan baktığınız zaman 3 tane x1'in 3 olduğu yerde x1'in 1 olduğunu buldunuz.
Şimdi x1 1 ise arkadaşlar direkt yerine koyup da m'i bulabilirsiniz veya köklerinizi bulup da yine bulabilirsiniz. 1'i bir yerine yazalım. 1'in karesi 1 yapar. Eksi 3 çarpı 1 de 3 yapar. Artı m eksi 4 yaptı. Eşittir 0 oldu. Bakın köklerden biri 1'dir. Diğeri de verilmiştir. O zaman ben buradan direkt m'i eksi 6'dan 6 olarak bulurum. Bir buradan değil başka türlü hemen devam edelim. Arkadaşlar birinci kökünüz 1 ise yerine yazdığınız zaman herhangi birisinde ikinci kökünüzü de 2 olarak bulacaksınız. Şimdi ben bu iki tane kökü şurada deneyeceğim arkadaşlar. Deniyorum. Birinci köküm 1'di. İkinci köküme de 2 dediniz. Burası da m eksi 4 idi zaten. Arkadaşlar aynı şekilde cevap çıkacaktır zaten. Bir de teyit etmiş olduk. Size bunları göstermiş oldum. Bir de m'in değeri arkadaşlar 6 olarak çıkar. Yani kökleri bulunca ya yerine koyun <coughs> ya da kökler toplamı çarpımından gidebilirsiniz diyoruz. Evet, bir başka soru geldi. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. X1'in karesi eşittir x2 ise diyor. Aynı mantıktan devam ediyorum arkadaşlarım. X1 ile x2'nin çarpımlarını 27 verdim. Sonra x1 ile x2'nin toplamlarını da eksi b bölü a'dan 1 eksi m olarak yazdım. Şimdi buradan hangisinden m'i bulabilirim ona bakarız sonra. Çarpımları 27 ve toplamları 1 eksi m olarak yazdım. Şimdi arkadaşlar şuradan gitmek zorundasınız. Çünkü o bilinen olduğu için. Birinciyi yazıyorum ve ikinciyle çarptığım zaman 27'ye eşitleyeceğim. İkinci köke de arkadaşlar bakın şuradan alıp da yerine koyarsanız x1'in karesini, o zaman x1'in küpü eşittir 27 olur ki birinci kökümüzü 3 olarak tespit ettik. Ben diğer kökü de hemen bulayım, onun üzerinden gidelim. İkinci kökünüzü bulmak istiyorsanız bakın yine aynı mantıkla devam ediyorum. Birinci kökünü yerine 3 koyarsan ikincisini de 9 bulursun. O zaman bu ikisi tespit edildikten sonra işler çok kolaylaştı. Bunları şimdi şurada kullanayım. <coughs> Köklerden bir tanesini 3 dediniz arkadaşlar. İkinci kökü de 9 dediniz ve 1 eksi m dedik. M eşittir arkadaşlar 1 eksi 12'den, yani m'i eksi 11 olarak bulursunuz diyoruz. Peki bir başka soru. Evet, verilen bir denklem var. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Burada tespit var. Kökler birbirine eşit değildir. Fakat mutlak değerleri birbirine eşittir. Enteresan. Kökler birbirine eşit değil fakat mutlak değerleri birbirine eşitse, yani köklerin birisi artılı birisi eksili ise o zaman ben bunlara biliyorsunuz simetrik kök adını vermiştim. Simetrik köklerde kökler toplamı kesinlikle sıfırdır arkadaşlar. Bu sorunun çözümü buradan gidecek. Kökler toplamının formülünü yazalım. Eksi b bölü a, yani b'nin ters işaretlisi eksi m eksi 2 bölü a dediğimiz şey de m'dir. Buranın cevabının sıfır olması m'in eksi 2 olmasıyla mümkündür. Çünkü içler dışlar çarpımı <coughs> yaparsınız. Bunu eksi 2 bulursunuz. Ama bizden onlar istemiyor. Büyük kök kaçtır diyor. O zaman ben m'i yerine yazayım. Eksi 2x kare artı 16 eşittir 0 denklemini çözeyim. 16 eşittir 2x kare dediğinizde 8 eşittir x kare gelir ki buradan ben x'leri hem kök 8 hem artılı eksili kök 8 olarak bulacağım. O zaman benden ne istiyorsunuz sizler? Büyük kök hangisidir? O zaman büyük kök 2 kök 2 olarak bulunur diyoruz. Evet, bir denklem verilmiş. Kökleri bir dikdörtgenin kenarlarının ölçüleridir. Arkadaşlar ben dikdörtgenin kenarlarına x1 ve x2 şeklinde bir şeyler yazayım. Şimdi kenarlarının ölçüleri olduğuna ve çevresi de 20 olduğundan devam edeyim. Çevre iki tane köklerinizin toplamı şeklinde 20 şeklinde yazarsam köklerinizin toplamını sevgili arkadaşlar 10 olarak bulursunuz. Yukarıdan kökler toplamının formülü de m artı 4'tür, eşittir 10'dur. Yani m kısaca 6 olarak bulunmuş olur. Denkleminizde alan istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Alan köklerinizin yani dikdörtgenin uzun kenarıyla kısa kenarının çarpımı şeklinde olacağı için o zaman ben buranın alanını da zaten x1 çarpı x2'den bulurum ki kökler çarpımının formülü de arkadaşlar oradan bakın 4m eksi 3 olarak yazılıdır. 4m eksi 3'teki m gördüğünüz yerlere siz biraz önce bulduğunuz 6'yı yazarsanız o zaman cevabınız 24 eksi 3'ten 21 olarak <clears throat> sonuçlanacaktır. Evet, 31 numaralı soru. Bir denklem verilmiş. Bu denklemde bir nevi x1 eşittir x2 demiş. Yani köklerin eşit olması hali delta'nın 0 olduğu anlamına gelir. Delta b kare eksi 4ac yani eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı a'sı m'di, c'si 2 idi, sıfırladınız. O zaman 16 eşittir 8m gibi bir şey gelecek aslında. M'in buradan 2 olduğunu tespit ettim arkadaşlar. M 2'dir diyor. O zaman m'e 2 yazarsanız bu denklem 2x kare eksi 4x artı 2 eşittir 0 şeklinde bir denklemdir ki kökler çarpımını soruyorsunuz. C bölü a'dan dolayı 1 olarak buluruz. Evet, bir başka soruya gelelim. Denkleminin köklerinden biri diğerinin iki katından bir eksik. Denklemin köklerinden birincisi ikinci kökün iki katından bir eksiğe eşit olacakmış. Arkadaşlar bu x2 ile de başlayabiliriz. Bu soru için fark etmeyeceğiz.
Önce kökler toplamını bir formülünü yazayım denklemden. Çünkü bunların hangisi bana ne zaman lazım olacak belli olmuyor. Önce bunlar burada bir dursun. Ben hangisinden yürüyeceğim? Tabii ki yine bilinenden yürüyeceğim. Bilineni yazıyorum. X1 artı sonra x2 gördüğümüz yere tabii ki öyle yapmayacağım. Birincisini o zaman yazalım. Birinci kök artı x2 eşittir 5. Birinci köke de şurada bulduğum 2x2 eksi 1'i monte ediyorum. Yani 3 tane x2 6 yapınca ikinci kökün x2'nin 2 olduğunu bulmuş oldunuz. Yerine yazdığınız takdirde arkadaşlar birinci kökünüzü de 3 olarak bulursunuz. Şimdi sizlerden bu insanlar ne isterler? Kökler çarpımı, yani 2 çarpı 3 buldum. Buraya da 3m eksi 1 buldum. O zaman cevabımı 7 bölü 3 olarak bulmuş olacağım diye düşünüyoruz. Evet. Gelelim 33 numaralı soruya. Evet, güzel bir soruya benziyor. Köklerden birisini 2a vermiş, diğerini de b vermiş. Bakın kökler toplamını yazıyorum. 2a artı b eşittir x1 artı x2'nin aynısıdır. Eksi b bölü a'dan 7 bölü 2 çıktı. Sonra köklerinizin çarpımını yapıyorum. Kökler çarpımı arkadaşlar orada 4a kare artı b kare bölü a dediğimiz sayı da 2'dir. Evet, şimdi bunları vermiş. Sevgili arkadaşlar, bunların hangisinden yürüyeceğim sorusunu bu sefer aşağıda bir şeyler hissediyorum. Çarpanlar ayrımı olabilir diye. Ben buranın üzerinden işlemlerimi götüreyim. Nereden götüreyim? Şurada bakalım. Arkadaşlar içler dışlar çarpımından 4ab eşittir 4a kare artı b kare gelecek. Burayı sıfırladığınız zaman 4a kare eksi 4ab artı b kare şeklinde gelecek ki buradan 2a eksi b'nin karesi eşittir 0 gelir. Yani bir nevi b eşittir 2a gibi bir denklemle <coughs> bir eşitlikle karşılaştım. Yani arkadaşlar b eşittir 2a'dır. O zaman b gördüğüm yerlere ben 2a'yı koyarsam o zaman sorum çözülmüş olacak herhalde. A artı bir daha 2a bölü yine a eksi bir daha 2a yazdım. O zaman cevabımız arkadaşlar 3a ve eksi a olarak, yani eksi 3 olarak bulunmuş olacak. Şimdi bu denklemde isterseniz a'ları b'leri de bulabilirsiniz. Bunların yöntemini de birazdan şimdi vereyim. Önce sorumuzu bir kontrol edelim. Bir yanlışlık olmasın. B eşittir 2a yazınca 3a oldu. Evet, eksi a oldu. Doğru.
<coughs> Şimdi sevgili arkadaşlar, bu denklemleri çözerken şunu da sormuş olabilirdi. A'larla B'ler arasında başka bir şey de sormuş olabilirdi. Şimdi sizler B'yi 2A buldunuz. Bir de yukarıda bir denklem var bakın. 2A artı B'nin 7 bölü 2 olduğunu da söylüyorsunuz. O zaman B gördüğünüz yere 2A yazarsanız, yani şu denklemde buradan şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Arkadaşlar B yerine 2A yazdılar ve 4A eşittir 7 bölü 2 buldunuz. Yani A eşittir 7 bölü 8 oldu. Peki B neye eşittir? B'de A'nın 2 katıydı. Yani 2 tane 7 bölü 8'den dolayı, yani bunu da 7 bölü 4 olarak bulmuş olursunuz. Bunları sormadı ama bu şekilde de hareket edebiliriz.